Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün WeMod'da Need for Speed Unbound hilesi, para hilesi, işte araç hileleri nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, oynaya basıyorsunuz. Oyun geldiği zaman aşağıda tıkladığınız zaman siyah ekran olduğu zaman oyun interneti kesin. Evet arkadaşlar, internet kapattım. Continue diyorum, bakın. Böyle diyor. Play offline diyeceksiniz. Eğer interneti kapatmadan girerseniz olmaz. Para hilesi çalışmaz. Evet, oyunumuz geldi. Gördüğünüz üzere 126.000 param var. Ve bir dakika ya, ne oldu mouse'a? Ha. Ve Speed Pass açık değil, online olmadığımız için. Evet arkadaşlar, şimdilik aracınıza giriyorsunuz böyle. Para ayarlamak için Alt W tuşlarına basıyorsunuz. Orada ekran çıkacak size, nakit ayarla, kazanç ayarla diye bir ekran çıkacak zaten. Çıkmazsa altta modlar seçeneği var. Modlar seçeneğine basarsanız gelir zaten. Alt W basınca. Evet. Şimdi bir tane body part'ına geliyoruz arkadaşlar. İstediğiniz her şey olur. Ben şunu yapacağım. Şuradan 500 dolarlık hangisini alalım? Şunu alalım. Buna geliyorsunuz arkadaşlar. Alt W basıyorsunuz. Orada nakit ayarla. İstediğinizi yazın buraya. Sınırını bilmiyorum. Sınırı kaç var mı veya. Ben buraya 1 milyon yazacağım. Okey diyeceğim şöyle. Ben 1 milyon yazdım. Ve aldım. Gördüğünüz üzere 500 para gitti. 999.500 kaldı.
Oyundan çıkıp interneti de açarsanız paranız duracaktır, yani gitmez bu para. Böyle kalır. Harcayabilirsiniz. Hatta ben bir araba alayım. Göstermek için. Param 100K'larda bir şeydi. Pahalı bir araba alayım. Bir dakika oğlum, ben nereye girdim? Heh. Ferrari, Lamborghini. En pahalı alabildiklerim bunlar herhalde. Evet, Lamborghini alıyorum. Gördüğünüz üzere alabildik. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Görüşürüz.